Merhaba, iyi günler. Bugün fazla mesai yapacağım. Bu yayının dışında iki ayrı yayınla, Transatlantik ve onun öncesinde Şehir Üniversitesi hakkında e, Burak Bilgehan Özpek, Levent Gültekin ve Ferhat Kentil'in de olacağı Şehir Üniversitesi'nde ne oldu, neden oldu diye bir yayın da yapacağız. Bu e, diyanet yayınını son anda e, aklıma geldi çünkü günlerdir sosyal medyada karşıma çıkan bir kavram, çoklu cia, diyanet kavramı. Kim çıkarttı açıkçası bilmiyorum. Zaten çağımızda birçok şeyin esas ana kaynağının e, saptanması artık imkansız bir hale geldi. Bizim gazeteciliğe ilk başladığımız zamanlarda ki uzun bir süre böyle oldu Hangi haberin, hangi sözün ilk nerede çıktığı bilinirdi. Saptanması çok kolaydı. Şimdi e, artık bu çok zor. Hele böyle anonim konularda, birçok kişinin görüş beyan ettiği konularda ilk söyleyen her kimse ona bir telif borcum var. E, ama o da belki de ilk söyleyenin kendisi olduğunu bilmeyebilir. Ama e, bir baktım, e, bayağı bir bu konuda insanlar, genellikle pozitif görüş belirtmişler. O ne? Çoklu Diyanet. Çoklu Diyanet'in gündeme gelmesinin nedeni de ne? Çoklu baro. İktidar günlerdir baroları bölmeye çalışıyor. Özellikle tabii ki en son haliyle bakıldığı zaman İstanbul, Ankara, İzmir barolarında birden fazla baronun kurulmasını sağlayacak bir düzenlemeye gitmek istiyor. Çünkü biliyoruz bunun nedenini. Buralarda yönetimi ele geçiremiyor. Oralarda yönetimi ele geçirememekten rahatsız. Dolayısıyla o çok arabesk lafla ya benimsin ya kara toprağın oluyor. O kazanamadığı baroyu gözden çıkartıp karşısına sayıca az kişi, az avukatında olsa, az avukat da olsa bir alternatif baro ya da barolar çıkartmak istiyor. Buna çok ciddi itirazlar var. Avukatlar itiraz ediyorlar ve bunun çok siyasi bir şey olduğunu bölücülük olduğunu ve yargıyı iyice olumsuz etkileyeceğini söylüyorlar ki e, hiç şaşırtıcı olmaz. Bunun bir siyasi yönü olacak tabii ki. Diyelim ki bir mahkemede bugünün Türkiye'sinde Erdoğan iktidarını Türkiye'sinde Erdoğan'a sempatik olan Barodan avukatla Erdoğan'ın sempatik bakmadığı Barodan Avukat'ın mahkeme heyetinden aynı eşit muameleyi göreceğini herhalde kimse e, tahmin etmiyordur. Bir diğer yönden de birçok kişi kendisini avukat tutarken işi sağlama almak için muhtemelen ne yapacaktır? İktidara yakın Barodan bir avukat almayı, işi daha kolaylaştıracağını düşünecektir ve bu da yargıda zaten var olan maalesef var olan kayırmacılığın taraflılığın daha da gelişmesine yol açacaktır. Şimdi bu olay sadece barolarla sınırlı kalmayacağı benziyor. Bir takım meslek odaları içinde, serbest meslek odaları içinde, mühendisler, mimarlar, tabipler içinde benzeri bir takım niyetler olduğunu iktidarın biliyoruz. Burada temel husus şu, bu kişiler bu serbest meslek sahipleri tabii ki kamuya yönelik bir hizmet veriyorlar ama adı üstünde serbest meslek sahipleri bunlar. Kendi işlerini yapıyorlar. Kendi iradeleriyle bir takım örgütlenmelere gidiyorlar ya da gitmiyorlar. Dolayısıyla devletin buralardaki bu aşırı baskıcı düzenleme yetkisinin belli bir sınırı olması gerekiyor. Burada esas olarak bu meslek sahiplerinin kendi kaderlerine kendilerinin e, karar vermesinin daha belirleyici olması gerekiyor. Ama Diyanet olayında iş değişik Diyanet tam anlamıyla bir kamu görevi Çünkü her şeyden önce Diyanet çalışanları devlet memuru Diyanet İşleri başkanından itibaren, ve Diyanet'in bütün masrafları ki hayli masraflı bir kurum olduğunu biliyoruz. Bütçesinin çok geniş olduğunu ve giderek genişlediğini biliyoruz. Bunu bu bütçe hazineden karşılanıyor. Yani tek tek tüm vatandaşların cebinden çıkan paralarla karşılanıyor. Dolayısıyla burada bir serbest meslek sahiplerinin sahip ol olması gereken bağımsızlık ya da özellik e, burada pek söz konusu değil. Vatandaşla ilişki konusunda vatandaşın burada çok ciddi bir şekilde Diyanet gibi bir kurumda söz sahibi olması gerekiyor ve Diyanet esas üst esas olarak tabii ki din işleri olduğuna göre toplumdaki Farklı inanışları ya da inanmamaları bir şekilde kapsayabilmesi gerekiyor. Diyanetin çoğulcu bir yapı içerisinde olması gerekiyor ki olmadığı, olmamak konusunda da çok ciddi bir şekilde kararlı. Cumhuriyet tarihi boyunca bu böyle oldu. Diyanet Türkiye'de belki de ordudan sonra en stratejik kurumlardan birisi. Milliyetimden bile önce geli, geldiği dönemler çok olmuştur ülkeyi yönetenlerin askeri darbeler sonrasında mesela en hassas olduğu kurumlardan birisidir Diyanet, camiler. Camiler devletin ideolojisinin yayılmasında ve devlet karşıtı olduğu düşünülen ideolojilerin engellenmesinde çok önemli bir yer tuttular ve bu Diyanet geleneği kendisini nasıl tanımlarsa tanımlasın siyasi iktidarlar tarafından Farklı farklı siyasi iktidarlar tarafından hemen hemen aynı şekilde yürütüldü. Tabii ki başkanlara göre değişik uygulamalar olmuş olabilir. Ya da bazı başbakanlara, cumhurbaşkanlarına göre de bir takım değişiklikler olmuş olabilir. Ama e, Diyanet'in esas fonksiyonunun Türkiye'de devletin din anlayışını empoze etmek ve onu korumak, dayatmak ve korumak, ve devletin kabul edemeyeceği türden din anlayışlarının dindar kesimlere, camilere e, girmesini engellemek olduğu fikri aynen devam ediyor. Devletin din anlayışı konusunda iktidarlara göre bir takım değişiklikler olmuş olabilir. Kimisi dini daha fazla öne çıkartır, kimisi az öne çıkartır. Ama sonuçta her dönem devletin bir din anlayışı vardır. Resmi bir din anlayışı vardır ve diyanet de bunun uygulayıcısıdır. Kimi dönemlerde diyanet pasif kalır, geri planda kalır. Kimi dönemlerde diyanet ve başkanları çok fazla ön plana çıkartılır. Bu da devletin o tarihteki o konjonktürdeki e, dine bakışıyla dini kullanma ihtiyacı ile ilgili bir şeydir. Türkiye laik olma iddiasında bir ülke. Tarihi boyunca, Cumhuriyet tarihi boyunca böyle. Ve leikliği korumak için de diyanet gibi bir kurum yaratmış bir ülke. Bu çok e, acayip bir durum. E, çok e, aslında birbiriyle çelişik bir durum. Ama bir yerde sonuçta baktığımız zaman Türkiye'deki leiklik tarihi boyunca genellikle devletin benimsediği bir leiklik oluyor. Tartışmaya tartışılan bir laiklik oluyor. Değişik dönemlerde değişik laiklik iddialı uygulamalar var. Aynı bunlar aslında devletin laiklik anlayışıyla devletin din anlayışı yan yana gidiyor ve dolayısıyla baktığımız zaman Diyanet devletin o anki laiklik perspektifinin de bir anlamda merkez üssü haline geliyor. Çok garip bir durum olduğu muhakkak. Türkiye'deki diyanet perspektifinin tarih boyunca ana ekseni bunun bir kere sünni ve hanefi olması. Onun dışındaki diğer, mesela Türkiye'de çok yaygın olan Alevilik ya da Şiiliğin diğer kolları ki Alevilik kadar yoğun olmasalar da Türkiye'de bir caferilik de var. Ama onun da dışında sünniliğin, hanefilik dışındaki kolları özellikle şafilik. Bunlar diyanette pek yer bulmadılar ya da onlara hep böyle bir özellikle Alevilik tamamen dışlandı. Onun dışındaki diğer sün, Hanefiliğe daha yakın gibi duran yorumlara da çok az bir alan açıldı. Onlar da hep bir üvey kardeş muamelesi gördüler ve bundan da Genel olarak kimse pek şikayet etmedi. Çünkü azınlıkta olanlar seslerini çıkartmaktan hep korktular. Örgütlenemediler, örgütlenmekten de korktular. Ve bu böyle devam etti. Şimdi e, Türkiye'de çok öteden beri gündeme getirilen, özellikle 80 sonrasından itibaren gündeme getirilen bir tartışma var. Diyanet gerekli mi, gereksiz mi? Layık bir ülkede diyanete yer var mı? Bunun cevabı tabii ki e, Diyanet'e yer yoktur. Bu ilk verilecek basit bir cevap ama Türkiye'de bunu yapabilmek doğru olsa bile gerçekçi bir perspektif değil. Bu konuda 2004 yılında TESEV için bir, e, bir ekip olarak bir araştırma yaptık. Türkiye'de e, Diyanet İşleri Başkanlığı üzerine çok kapsamlı bir araştırma yaptık. O araştırmanın sonucunda Türkiye'nin değişik yerlerine gittik, dindarlarla konuştuk, değişik cemaatlerin, dini inanışların temsilcileriyle konuştuk. Diyanet çalışanlarıyla konuştuk vesaire çok kapsamlı dünyadaki örneklere de baktık. Orada şöyle bir sonuca varmıştık. E, bu Diyanet'in olmaması, önermesi doğru bir önerme olabilir ama Türkiye'de gerçekleşmesi mümkün gözükmüyor. Çünkü hemen hemen herkes bir şekilde Diyanet'in ne olur ne olmaz diye bir düzenleyici olarak varlığına bir şekilde rıza gösteriyor. Aleviliğin içerisinde diyanete karşı çıkanların olmaması gerekenlerin sayısı hayli yüksek. Ama bazıları da diyanetin içerisinde Alevilerin ayrıca örgütlenmesini savunuyorlar. ya Devletin buna bir dönem en özgürlükçü olduğu yerde, bir diyanetin içerisinde bir Alevilerin kendi kendilerini, e, yönettikleri, kendi işlerini kendilerinin gördüğü bir yer değil de, Alevilerin haklarını, hukuklarını da gözeten ya da gözetir gibi yapan bir birim kurmayı önermişlerdi. Belki kurmuşlardır, haberim yok. Ama böyle bir birimin Alevilere Alevilik öğretmekten öteye gidemeyeceği muhakkak. Bakıldığı zaman Diyanet İşleri'nin olmaması, Normalde bütün din işlerinin cemaatlere, insanlara bırakılması, camilerinde aynı şekilde bırakılması doğru bir formül olarak gözükebilir. Ama Türkiye'de uygulanabilecek bir şey olduğu kanısında değilim. Ama bunun yerine çoklu diyanet diye şimdi vulgarize edilen, tabii ki barodan harekette çoklu diyanet kavramı üzerinden bir şeyleri gerçekten tartışabiliriz. Bu her şeyden önce çoklu yerine belki de çoğulcu demek daha doğru olacaktır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bünyesinde Türkiye'deki bütün inançların bir şekilde e, temsil edilmesi. Ama bu temsiliyetin bir e, oy parmak hesabıyla olmaması gerekir. Çünkü baktığınız zaman, ülke nüfusuna oranla baktığınız zaman sayıca çok olanların, Diğerlerini her türlü konuda ezmesi çok mümkün. Çünkü Türkiye'de e, malum uzun bir süredir çoğunlukçu, e, çoğulcu değil, çoğunlukçu kim? %50'den bir fazla oya sahipse her şeyi alıyor. Böyle bir uygulama var. Diyanette de böyle bir şey yaparsanız eğer orada bir takım diğer inanışların, farklı inanışların temsilcileri bir şekilde var olurlar ama hiçbir fonksiyonları olmaz. Bu anlamda çoğulcu ve çoklu bir diyanet tartışmasının Türkiye'nin tartışmasına Türkiye'nin ihtiyacı olduğu kanısındayım. Ama şunu da biliyorum ki Erdoğan yönetiminin buna hiçbir şekilde tahammülü olamayacaktır. Çünkü Diyanet zaten iktidar için sorunsuz bir alan. Özellikle Ali Erbaş'ın Diyanet İşleri Başkanı olmasından itibaren e, iktidar-Diyanet işleri ilişkisi e, nasıl söyleyeyim dört dörtlük. Yani kamuoyu için dört dörtlük değil ama iktidar için dört dörtlük bir ilişki oluyor. En son yapılan işte LGBT'yi açıklaması Diyanet'in. Önce bir insanlar Diyanet'i oradan zorlayacaklarını sandılar, bir şeyler denediler. Ama sonra baktık geçen gün Cumhurbaşkanı Erdoğan onun daha sertini söyledi. Bayağı bir koordineli bir şekilde giden, kimi zaman Diyanet'in önden gittiği, arkasından iktidarın sözcülerinin onu desteklediği, kimi zaman iktidarın verdiği bir mesajın özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği mesajın, diyanet eliyle tekrar e, nasıl söyleyeyim, fetvalar ya da hutbeler üzerinden e, insanlara zerk edildiği ya da zerk edilmek istendiği bir ülkede yaşıyoruz. Şu haliyle diyanete kesinlikle e, ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan el sürdürtmek, dokundurtmak istemeyecektir. İşte tam da bu nedenle bunun üzerinden gitmekte yarar olduğu kanısındayım. Türkiye'nin şu anda meselesi baroların e, durumu, baroların statüsü değil, mühendis odalarının statüsü değil, tabipler birliğinin statüsü değil. Bunların kendi işlerinde sorunları vardır. O sorunları kendi işlerinde bir şekilde çözme mekanizmaları da vardır ve devlet o mekanizmaların sağlıklı bir şekilde işlemesini temin ederse bunlar kendi aralarında çözebilirler. Ama Türkiye'nin gerçekten inanç ve inançsızlıklarının devlet katında, devletin kurumu nezdinde temsiliyeti diye çok ciddi bir sorunu var kangren haline gelmiş bir sorunu var ve devletin böyle bir sorunu asla kabul etmemesi diye de bir realite var. İşte burada sorun toplumlar genellikle devletin daralttığı alanları genişletmeye çalışarak ilerlerler. Devletin bir takım ulaşamadığı yerleri kendi ulaşamadığı yerleri çölleştirmek ya da bölüp parçalamak stratejilerini peşine takılarak Türkiye'nin ilerleyeceğini düşünmek hiçbir şekilde gerçekçi değil. Ama bu tür yapıların, bu tür tekçi yapıların, bu tür dayatmacı yapıların çoğullaştırılması, çoklaştırılması, daha fazla sesin, farklı sesin çıktığı, farklı beklentilerin, taleplerinin, farklı inançların, beklentilerinin elden geldiğince karşılandığı yapılara dönüştürülmesi lazım. Ama bugünün Türkiye'sinde bunun olma ihtimali yok. Ama bunun ihtimalinin olmaması demek bunun tartışılmaması anlamına gelmiyor. Gerçekten çoklu diyanet tartışması Türkiye'yi ilerletecek bir tartışma. Özellikle Erdoğan iktidarı sonrası post Erdoğan sürecinin netleşmesi anlamında bize birçok e, kalıcı, e, sağlam ipuçlarını verebilecek bir tartışma. O nedenle de bu tartışmayı, bu kavramı, çoklu barodan hareketle çoklu diyanet kavramını ortaya atanlara e, teşekkür ediyorum. Kendileri eksik olmasınlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.